Sensörler nedir? Sensörler çevresel değişkenleri, sıcaklık, ışık, hareket, nem ve benzeri algılayan ve bu bilgileri elektriksel sinyallere dönüştüren cihazlardır. Endüstriyel otomasyonda ev uygulamaları kadar geniş bir yelpazede kullanılır. Sensörlerin çalışma prensibi. Sensörler algıladıkları çevresel değişkenler ile bir algılama elemanı aracılığıyla algılar ve bu bilgiyi elektriksel sinyallere dönüştürerek dışarıya iletir. Sensörlerin kullanım alanları. Sensörler endüstriyel otomasyon, akıllı ev sistemleri, güvenlik, otomotiv ve sağlık gibi birçok alanda kullanılır. Her alan için özel sensör tipleri vardır. Sıcaklık sensörleri. Sıcaklık sensörleri ortamın sıcaklık değişimlerini algılar ve bu bilgiyi dijital veya analog sinyallere dönüştürür. Endüstriyel uygulamalarında ve ev otomasyonunda kadar yaygın olarak kullanılır. Hareket sensörleri hareket algılama yeteneğine sahip cihazlardır. Genellikle güvenlik sistemlerinde, aydınlatma kontrol sistemlerinde, ev otomasyon uygulamalarında kullanılır. Işık sensörleri, ışık sensörleri çevresel ışık seviyesini ölçer ve bu bilgiyi elektriksel sinyallere dönüştürür. Genellikle otomatik aydınlatma sistemlerinde veya fotovoltaik sistemlerde kullanılır. Nem sensörleri. Nem sensörleri ortamın nem seviyesini ölçer. Bu sensörler hava sistemleri, çevre izleme ve tarım uygulamaları gibi alanlarda yaygın olarak kullanılır. <coughs> Basınç sensörleri. Basınç sensörleri gazların veya sıvıların basınç seviyelerini ölçer. Endüstriyel otomasyon, su yönetimi, otomotiv endüstrisinde yaygın olarak kullanılır. Gaz sensörleri. Gaz sensörleri havadaki belirli gazları algılar. Bu sensörler güvenlik uygulamaları, hava kalitesi izleme ve endüstriyel gaz sızıntısı tespiti için kullanılır. Sensörlerin geleceği ve teknolojik gelişmeler. Sensör teknolojisi hızlıca gelişiyor. IoT ile entegre olan sensörler daha akıllı ve verimli sistemlerin oluşturulmasını sağlar. Gelecekte sensörlerin daha hassas, miniatürize edilmiş ve çok fonksiyonlu olması bekleniyor.